Merhaba arkadaşlar. Bugün bir, bir koli daha açacağım. Ee, deniz kabuğu var içinde. Büyük ihtimalle iki tane Tonnidae fam- familyasından tonla var. Ee, bir tane de şey var, triton var. Ee, daha önce de bir kargom gelmişti. İki tane Tiger Cobra gelmişti. Onu açıp gösteremedim ama şöyle eldiveni takayım da. Bu şekilde hastalıklı bu. Buradan görüyorsunuz. Normalde bu, bu şekilde şöyle oluyor. Normali bu. Bunların ikisi geldi zaten. Normal bu. Bu hastalıklı olanı. Şimdi açalım. Sağlam gelmiştir diye düşünüyorum. Tonla biraz şey olsa da, kırılgan olsa da. Wow. Kutunun içerisinde mi gönderilmiş? Vay. Yine hediyeler mi var? Tonla. Durumu çok iyi değil. Kırılmış, çatlamış şuradan. Ama sıkıntı yok. Bir Japon <laughs> yapıştırıcılık işi var. Ee, büyük ihtimalle buna değmiş. O yüzden şey olmuş. Aa, bu kırılmış işte arkadaşlar. Kırılmış. Bunu tamir etmem gerekecek. Şöyle burada parçalar. Düzgün sarılmamış, o yüzden kırılmış. Tritona bir şey ol- olmaz da. Bu da triton. Bu da bizim denizimizin. İyi, bunun kokusu yok en azından. Bunu da temizlemesini yaparım. Bizim denizimizdekiler bu şekilde oluyor normalde. Ne, yaklaşık olarak da boyutları aynı. Türk denizinden çıkmış. Bu neymiş? Bunda bir şey var mı? Boş kutu göndermiş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buna da kabuk koyarım. Temizlik, temizledikten sonra. Keşke şu küçük tonlayı şey koysaydı. Neyse. İyi günler dilerim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.